Bu dünyada ne dost gördük ne sevda, her yanımız yılan çıyanla dolmuş. Bu dünyada ne dost gördük ne sevda, her yanımız yılan çıyanla dolmuş. Ben seni kendime derman sanmıştım, meğer yalanmışsın haberim yokmuş. Meğer zulümmüşsün haberim yokmuş. Adana şahidim olsun yıkarım, ben deliyim kara taşı yakarım. İki kurşunumuz kaldı imansız, biri sana biri bana sıkarım. Adana şahidim olsun yıkarım, ben deliyim kara taşı yakarım. İki kurşunumuz kaldı imansız, biri sana biri bana sıkarım.